Madem evdesiniz, kanalda yeni bir format deneyelim dedik. Kanalda anlattıklarımızdan sınav yapıyorum. <laughs> Evet, aslında bugüne kadar işlediğimiz üç bin üzeri videoda anlattığımız bazı şeyleri şöyle size bir soralım, bakalım hatırlıyor musunuz? Asıl amaç e, spordan, işte sanattan, tarihten, genel kültürden on soruluk. Bu seferlik on soruluk. Ama eğer formatı severseniz, ki normalde bunu demiyorum ama bunu beğen tuşuyla anlayacağız. Eğer formatı severseniz, bu videoyu yeterince beğenirseniz o zaman biz de, ki yorum bölümüne de bakacağız, daha ilginç sorular ekleyeceğiz size. Daha çok soru soracağız. Amaç genel kültürü sorularla size hatırlatmak. Ama böyle kim milyoner olmak ister gibi sorular değil de tarihteki önemli isimlere, işte genel kültürdeki önemli konulara değinecek şekilde. Çok uzatmayayım. Gelin kısacık bir demo şeklinde bir on soruyla görelim bakalım genel kültürünüz ne durumda.
Evet, on sorudan kaçını bildiniz bilmiyorum ama aşağıya bu formatı sevdiniz mi yazın. Çünkü eğer bunu böyle oturtturabilirsek size haftada birkaç kez böyle soru yarışmaları, genel kültürünüzü hatırlatacak, öğretecek şeyler yapmak istiyoruz. Zaten farkındaysanız soruların cevaplarını özellikle böyle gözünüze sokuyoruz ki yakıp söndürüp en azından öğrenmiş olun. Umarım bu yeni formatı sevmişsinizdir. Aşağıya yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoda beğeni önemli çünkü bu işi kanala getirsek mi getirmesek mi siz karar vereceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.